Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte küp incelemesi yapacağız. Bunu yaparken kullandığım uygulamanın ismi Cabri. Cabri gerçekten matematik adına güzel bir uygulama. Hemen bir tane küp yapalım ve Cabri'nin yapabildiklerini görelim. Bir tane küp belirliyorum. Yeteri kadar olduğunu düşünüyorum. Küpü belirginleştirelim. Rengini farklı yapalım. Yeşil olsun. Şimdi e, küp nelerden oluşuyor diye bakalım. Altta bir tane kare var. Üstte bir tane kare var. Ve yanlarda dört tane kareden oluşuyor. Yani toplamda altı tane karenin birleşmesiyle oluşuyor. Peki açılımına bakalım. Açılımı nasıl olacak? Küpü açtım. Evet. Görüldüğü üzere şöyle de koyduğum zaman bir de rengini belirginleştirelim. Hangi renk olsun? Bu renk olsun. Belirgin olması bizim için yeterli. Bakalım. Bu küpün bir açılımı. bir, iki, üç, dört tane kare yan yüz, alt ve üst taban kare olmak üzere iki tane de taban oluşturduk. Yani altı tane karenin birleşimi. Peki küpün neden bir tane açılımı diye belirttim. Şimdi alt taban ve üst tabanın yerlerini değiştirerek yeni bir tane açılım oluşturabilirsiniz. Küpün açılımı bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım.